Aracımız Golf yedi. Ee, bu aracımıza şerit takip asistanı, e, aynı zamanda adaptif cruise kontrol sistemi yaptık. Ee, bu sistem tamamen e, öndeki kamera sayesindeki ve e, logonun ön panjurun altındaki e, radar sayesinde e, kendi e, yolu takip edip kendi sezip buna göre radarlar sayesinde şeridi takip ediyor. Sağ sol şeritleri, zaten burada şerit şey, kılavuz çizgileri var. Arada bir direksiyonu yoklamanızı istiyor. Çünkü e, sürücü uyuyor mu veya dikkati e, araç üzerinde mi değil mi diye. E, şu an tamamen sistem e, sıfır hata ile aktif durumda çalışıyor. Kendi frenliyor. Tamamen bu şekilde. Çizgileri takip edip gidiyor. Bu şekilde kendi direksiyonu çeviriyor. Şu an herhangi bir işlem yapmıyoruz. Kendi ayarlıyor çizgileri. Güle güle kullanmasını diliyorum.